Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından kent genelinde yapımı devam eden yirmi dört bin seksen üç konuttan on yedi bin doksan beşi ile kırk üç iki yüz kırk üç iş yeri için kura çekimi yapıldı.
Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen altı nokta sekizlik depremde Elazığ ve Malatya'da toplam kırk bir kişi hayatını kaybetti. İki şehirde yirmi binden fazla konut ağır hasar gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un koordinesinde Elazığ'da yirmi dört bin seksen üç konutun yapılması için çalışma başlatıldı. Depremin ardından yapımı devam eden on yedi bin doksan beş konut ve iki yüz kırk üç iş yerinin kurası çekildi. Elazığ Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hikmet Şişecioğlu deprem sonrası yürütülen çalışmalara ilişkin bilgiler paylaştı.
Yine ilimizde yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde meydana gelen beş nokta üç büyüklüğündeki depremden sonra dört bin iki yüz elli altı yapı hasar tespiti yapılmıştır. Hasar tespit çalışmaları tabletler üzerinde yapılmış, veriler anında bir merkezde toplanmış, veri tabanı oluşturulmuştur. Sisteme hasar gören binaların yapısal durumu, kullanım durumu ve benzeri bir, birçok detaylı bilgiler eklenmiştir. Bu çalışmalar Elazığ için Türkiye'ye ve dünyaya örnek olacak şekilde yürütülmüştür.
Konutlar hakkında bilgi veren Şişecioğlu, konutların kuraları tüm hızıyla çekilmektedir dedi.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi depremi sonrasında altı bin üç yüz altı sayılı Kentsel Dönüşüm Yasası kapsamında ilimizde Abdullah Paşa, Rüstem Paşa, Sürsürü, Kızılay yani Kesrik ve Sivrice ilçesi de riskli alan ilan edilmiştir. Bu bölgelerde Abdullah Paşa'da iki bin kırk beş, Mustafa Paşa'da bin iki yüz yetmiş beş, Sürsürü'de birinci etapta yüz yetmiş dokuz, ikinci etapta sekiz yüz iki konut, yine Rüstem Paşa'nın ikinci etabında iki yüz doksan dokuz konutun kurası çekilmiş. Birinci etapın üç yüz on iki konutunda kurasını çektik. E, İnşaatlar son aşamasına gelmek üzeredir. Sivrice ilçemizde de üç yüz beş konut tamamlanmış. En kısa sürede konutların dağıtımı planlanmaktadır.